Ayak hareketimizi yapıyor. Oo, uçak. Şuna bakın. Seve seve.
Seve seve.
Ama çok mutluyum. Kaç kere uçağa bindi? Söyle bakalım. Ben bir. 100. Havaalanı mı havalimanı mı?
Kavga çıkarıyorlar.
Kimliğimi kaybettik. Kayboldu mu ne oldu anlayamadık ama. Özür dileriz.
Özür dilemiyorum.
Bizim bu bahtımız nedir?
Herkese merhaba. Şu an hazırlanıyoruz. Kahramanmaraş'a gideceğiz. Berem. Tayt giyeceğim. Altına tişört ve takılarım. Bunlar da yine aldığım ayakkabılarım. Kaç numara? 39. Takılarımı da göstereyim. Bayılıyorum. Şunun mükemmelliğine bakar mısınız? Makyaj yapıp geleceğim. Sonunda hazırım. İzmir depreminden dolayı bir süre video çekmeye ara vermiştim. Zaten medyada paylaşım da yapmıyordum. İzmir geçmiş olsun. Depremi hisseden, yaşayan herkese geçmiş olsun. Bir ay kalacağım tahminim. <laughs> Evet, korona orada çok fazla ama dikkat edeceğiz. Ablamlar orada yaşıyor. Eniştemle birlikte. Eniştemin görevi oraya çıktı. Benim takıyorum. Hadi gülün, fotoğrafınızı çekeyim. Ağlamayın ya. Bir şey söyle teyzem. Geldi. Bir şey söyle. Eşyalarımızı göstereyim size. Bu da bizim evimiz. İşte bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. <laughs> Burası full böyle. Şunda sadece yemek var. Fıstık, incir, tarhana. Düşünebileceğiniz her yemek bunun içinde. Bunların ikisi kıyafet ve hazırlık eşyaları. İşte bu kadar. Bunlar toplam 60 kilo falan. Videomu çekiyordum baba. YouTube videom. Evimizi çektim son kez.
Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. Keep all your game, highs and lows, highs and lows.
Güzel bir yolculuktan sonra şu an Aydın Otogarı'ndayız. Aydın Otogarı'ndan Havaş'a binip İzmir'e gideceğiz. İzmir'den uçağa binip Kahramanmaraş'a geçeceğiz. Ama galiba Kahramanmaraş değil, Gaziantep'e gideceğiz.
Evet, birbirimizi yüzüne tutabiliriz. Çok komik gözüküyor şapkamda. Çalışanımız. Kaç dakika? 40 dakika önceden geldik galiba. Havaş'ın kalkmasını bekliyoruz. 7'de otobüse bineceğiz. Böyle milim milim <laughs> yetişeceğiz uçağa. Ondan sonra da 9'da da uçağımız var. 9'u 15'te galiba. Çok mutluyum. Evet, dedesi Hazal'a hatıra takdim ediyor. Beceriksizler size. Hazal ne yapıyorsun teyzem? <laughs> İşte baba, işte baba sevgisi. Çocukları teyzelerine emanet etmeyin. Bu bir vedalaşma. Ağlama artık.
Bak Gülçin.
He.
Bak hediyeme.
Hediyene bakayım. Ne? Niloya. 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 Ben ne bileyim ya. Benim çocuğum mu var ya? <laughs> Niloya Kahramanmaraş'a gidiyor. Mami dance mami. Oh, oh. <laughs> Ayak hareketimizi yapıyor. <laughs> Figürler gösteriyor. Alkış. Gerekiyor. Düzelttin mi? Şu an ben flash açtım ama bayağı karanlık ve insanlar rahatsız olmasın diye bir de video çekmiyorum. O yüzden inince görüşürüz. İyi olsun. Bak hadi poz ver. O kadar acele oldu ki kimliğimi kaybettik. Abla kimliğimi kaybetme bak. Yani Gülçin verdi. Kayboldu mu ne oldu anlayamadık ama kimliğimle giriş yapmadım. Öğrenci kartımla giriş yaptım şu an. Anne ben bu çocuğu almak istiyorum. Şuna bakın. En son binen ben. Az daha dıştan izleyebilirdim.
Bu kadar mıydı? Güvenlik bu mu? Sonunda uçağımızdayız. Bu seyahat hakkında ne düşünüyorsun enişte? <laughs> Seve seve.
Seve seve aynen.
Birincisi kimliğimi bulduk. Kimliğimi verdiğimde kendisi cebine atmış ve sonra diyor ki hayır bana kimlik vermediniz.
Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun?
Ben biliyordum böyle olduğunu, biliyordum. <laughs> Kanat tarafında değilim. <laughs> Özür dile.
Özür dilemiyorum.
Ergün bak. <laughs> Kaç kere uçağa bindi söyle bakalım. Ben bir. 100. 100. Hiç o keyfi yaşayamadım yani. Daha oturmadık bile havaalanında, havalimanında. Havaalanı mı, havalimanı mı?
Havalimanı.
Burası liman oluyormuş arkadaşlar. <laughs> Ne olur ne olmaz hepimiz. Teyzecik oradan geçiyor diye mutlu oluyor çocuk işte. Doldu. Ve uçuş modumu ilk defa uçak için kullandım. Uçak modunu hep şey için kullanıyordum. Şarjım bitmesin diye az kalınca. Şimdi hem şarjım az hem de uçağa biniyorum. <laughs> Oha, uçakta çok büyük bir kavga çıktı. Maskeyi takmıyorlar. Sonra biri maskeyi tak deyince kavga çıkarıyorlar. Geç kalıyorduk. Kimliğimi kaybettik. Geçiş yaptım öğrenci kartımda. Sonra da kavga çıktı. Bizim bu bahtımız nedir? Böyle birbirlerine vurmaya falan başladılar. Video çekenler vardı. Polisler gelecek dediler. Uçağın kalkması gereken saat 9:15 iken 9:30 oldu şu an saat. Video çeken adamın burnundan şöyle kanlar gelmiş. Nasıl dövdüyse. Her ortamda arkadaş bulabilen insan işte. Şu an yarım saat oldu ve yine biz hala kalkamadık. Herkes eşyalarını almak zorunda kaldı. Kontrol edilecek, kontrol ediyorlar. Hazal Çaylı gösterisi. Baba Çaylı Hazal'a kötü bakışlar atıyor. Otur diyor. Hazal salla kıçını hadi. Boşmuş, sıkıntı yok. Ya sizi yerim. Ay. <laughs> Ne? Anne bu. Kiloya'yı öldürdü abla galiba şu an.
Ne bileyim bir şey diyorsun.
C E C E.
Aferin Beyza. Çıkardı ve geri koydu bak. Bir saat geç kalkmamız. Ne yapsın? Uçağı hostes mi kaldırıyor? <laughs> Neden kızıyorlar hostesi? Ki zaten hostesin yapabileceği hiçbir şey yok. Sadece bilgi verir. İlk defa uçağa bindim, uçak kalkmadı. Bir saat falan gecikti.
Kalkış öncesi koruma pozisyonu ve diğer emniyet tedbirlerini içeren emniyet bilgi
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around.
Evli, mutlu ve çocuklu ve sağlıklı. Hızlı giden sadece uçak değil, zaman da burada hızlı gidiyor şu an galiba. Şu an Gaziantep'e gidiyoruz.
We'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Kendimi hiç uçaktaymış gibi hissetmiyorum. Otobüs yolculuğu gibi aslında. Işıkları izlemek mükemmeldi. Bence akşam gitmek de ayrı bir güzeldi. Ben akşam gideceğim, güzel bir şey görmeyeceğim diye üzülüyordum, simsiyah olacak diye. Ama gerçekten çok mükemmeldi ve mükemmel olmaya devam ediyor şu an. Çok mutluyum şu an ya.
Your game, highs and lows, highs and lows.
Distance. We will start deboarding group by group.
It's all the same.
Please ensure that you keep very
Highs and lows, highs and lows.
Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows.
Çok güzel. Uçak ve ben.
Highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. Keep all your game.
Şu an böyle geldik, hemen üstümüzü değiştirdik. Sonra eşyaları yerleştirdik. O yüzden video çekemedim. Unutmuşum video çekmeyi bile. Çok yoruldum. Hazal uyuyor. <laughs> Hazal göstereyim, öyle kapatayım. Eğer şarjım biterse diye çekeceğim bu videoyu.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Güzel yolculuğuma ortak oldunuz.
Uçağa binmek mükemmel bir şey.
O kadar mutluyum ki uçağa bindiğim için, hala o ışıklar aklımda.
<laughs> Çok mutluyum şu an. Herkese.